Zula'dan hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte abimle bıçak oyunu oynayacağız. Önceki maçlarda beni yendiydi en son. Kafamı una suya batırdıydı. Çeşitli işkenceler yaptıydı. Bu sefer bakalım kim yenecek ve cezayı hemen söylüyorum. Ceza bir kaşık tarçın yeme. Tarçın bildiğiniz üzere o kadar acı bir şey ki böyle yiyen kişi püskürtecek ağzından. Nasıl bir görüntü çıkacak hep birlikte göreceğiz. Haydi isterseniz videoya geçelim. Sen de söyle şimdi.
Bıçakta pek iyi değilim ama Ahmet çok oynamak istedi.
Sen aç abi.
Bugün de bunu halledelim. Bıçak nerede oynayalım?
Normal bıçak mı karambit mi istiyor?
Küçük bir bölüm olsun.
Kimde ne bıçak varsa o zaman.
En küçük bölüm neresi? Hadi başla.
Rakip takıma başarılar diliyoruz. Evet, yapıyoruz.
Hadi kaybedeceğim herhalde.
<laughs>
Bıçağı ben Point Blank oynarken de hiç sevmiyordum ama bakalım nasıl olacak.
Bir yağmur.
Kırmızı kanlı bir bıçağım var arkadaşlar.
Neredesin ben bir?
Desenli. Vırt.
Vırt. Vırt neredesin?
Direkt karşıya geliyorsun bak.
Eczaneye gel.
Eczane şurada. SSK Bağkur. Sivas Eczanesi mi? Savaş Eczanesi mi?
Oho, elindeki de iyiymiş dayı, yeni mi aldın?
İyice. Nasıl yiyorsun ama? Sana bir şey diyeyim mi?
Canı 100 lan.
10 canım var.
Bence hiç yok.
İşte 10 canım var demeseydim gelemezdim.
Ne vurdun lan?
Abi öyle rastgele atıyordum pardon.
Ama 7 canım kaldı.
Tamam bıçağla geliyor.
93 can gitti.
Gel sen de bacağımdan vur beni bir 2 ile.
Tamam dur. Bekle. <laughs> 7.
Kaç canın var? Vur bir daha. Ben diyene kadar vur. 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 Yeter.
<laughs> Kaç kaldı? 28 falan.
Hadi. Öl. Ben bıçağı beceremiyorum. Gel buraya gel. Oh. Çok iyi, çok iyi.
Şimdi bak bakayım sana hangi bıçakla geliyor.
Cennet Mahallesi'ndeki evler gibi bak. Belki de oralardır.
Bunda silah yere atma niye yok?
Eczane önündeyim. Gel.
Nöbetçi eczane mi?
He, arkandayım, arkandayım.
Gel hadi.
Buradan boru patlamış.
Arkadaşlar söylediğim gibi bıçakla iyiyim. İnşallah abimi yenerim. Amin. Eczacı. Gel abi buraya yazıyor. Bak park var lan. Geldin mi?
E nasıl oluyor ki bu şimdi?
Ve canım 55. Ben ne dedim? Kartopu, bıçak, pompalı. Bunlar olmaz.
Son 5 dakika silah oynasak?
Bıçak bıçak dedik.
Son 5 dakika. Tamam 5 dakikada silah mı?
5 dakikada Beşiktaş yapacaksın değil mi?
Evet.
Dayı ne diyeyim burada hop. Boğazımı kestim.
Boğazını kestim.
Şah damarımı kestim. Şahlandı. Neredesin Zeytin?
Buradayım peynir.
Burada mısın? <laughs> Kolunu kestim la ama yazık.
Silah serbest demek ki.
Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben yalandan sıkıyorum ki. Laga mı girdi, lag mı girdi bize mi? Lagladı la.
Ölmüyor.
Lag girdi, sen uçuyorsun şu an havada. <laughs> Göreceksin neredesin? Ben gidiyorum ya, nöbetçi eczaneye gidiyorum. Başım ağrıdı, ağrı kesici alacağım. Eczacı aç. Malların gelmiş, al şunları içeri. Al ki. 112'yi çağırın, öleceğim. 112'yi çağır.
Ahmet internet donuyor herhalde.
Bak nasıl yapmıyorlarmış ya.
Nasıl düzeldi?
Hani yapmıyordunuz, ben de diyordum torrent indirmiyorum abi diyordum sana. <laughs> Yakalıyordum beni torrentte. Bu ne la diyordu.
Hadi bakalım. Gel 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 gel. Aa şuramdan vurdu, şuramdan.
Al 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 al. Oraya şah damarı deniyor. Şah.
Arkandayım.
Bir de şunu deneyeceğim. Ama bu da güzelmiş.
Yarı yarıya fark var. Bakalım. Çukur evimiz, Muho babamız.
Ah o da. <laughs> Amcamız.
Temiz. Bomba serbest herhalde.
Ben bomba atmadım ki dayı.
Serbest herhalde. Öyle biliyorum.
Tamam.
Al.
Bak.
Kardeş bu ne olacak böyle?
Temiz iş.
Ben tarçın marçın yiyemem acı.
Öyle bir şey yok. Neyi iddiaya koyduysak challenge'da ne diyorsak onu yiyeceksin. O zaman düzgün oyna.
Koşuyorsun, zıplıyorsun, şöyle yapıp şöyle vuruyor.
Şöyle vuracaksın. Zıplayacaksın.
Şöyle. Denk gelmiyor ki.
Ona ayarlayacaksın kafadan bak.
Şöyle ayarlamak zor işte bak. Şu sana denk geliyor mesela.
Bak izle. Cırt. Bak pantolonumu yırtacağım. Terzi de yok yanımda.
Yırtama. Gel buraya, buraya gel.
Vırt. Cırt.
4 canım var la.
O zaman sana üflesem olur.
Al bakalım. Uf.
Sağ ol. İnşaatın içinde balleyi çekiyorum gel. <laughs>
Hani? Balleci Ahmet.
Duvardan çarpıyorum kendimi, karşıya geçiyorum ya. Hoşuna gitti mi? Bir sokak vardı diyorlar.
Çok sıkıcı ya.
Abi seni buraya çiziyorum.
Son 5 dakika silah.
Resmediyorum seni şuna. Ama ben senin resmini çiziyordum.
Olsun. Bir el bir eldir.
Tamam. Tamam. Hediyem olsun o zaman, olur mu?
Nereden sıkıyorsun da eczaneye gel diyorsun? Neredesin lan?
Öldür. Kendi kendi bombama oturdum arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Kimse kendi kendinin bombasına oturmaz. Buna hiç oturmam.
Öğrendim galiba.
Kral. Bence öğrenmedim.
Tam böyle kaldırırken. Kaldır, vuracağım.
Heh.
Kaldırırken vuracağım. Yaklaşırken ama.
Kaldırırken vuracağım. İlginç. Şöyle mi?
Şöyle mesela.
Kafaya doğru zıplamayı unutma.
Hüso bol sıvı tüket, dengeli beslen. Hüso kim? Gel gel buralara çukur.
Ben de bombana uçayım diyordum gel. Canım şu an 65. Bu canla da alırım la seni.
Arkama denk geldin ama.
Dönme arkanı. İçinden geçtim lan. <laughs>
Oo güzel hadi. Hadi bakalım. Bayağı fark var arkadaşlar. Öyle böyle değil.
Şuradan hoplayacağım değil mi bana?
<laughs>
<laughs>
Gel.
Arkadaşlar point'ten beri şey oynarım, bıçak oynarım. O yüzden böyle geliştirdim kendimi. Şekil A'da görüldüğü gibi. Benim elimde bıçak, abimin elinde nacak. Şimdi nereye sığacak? <laughs>
<laughs>
Çok çekişmeli geçiyor. Çekil, sündürüyor.
Ben de vuruyorum ama o ölmüyor.
İşte Cenab-ı Rabbül Alemi. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Gelme. Ha bomba! Bomba! Çıkmaz sokağa girdim, bulamam ki. Aha burada.
Vay bura nere la?
<laughs> Buradayım. Ne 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 ne. Şunu yesene. Şunu bir al. Boğazım resmen. Boğazımdan kestim.
Bu ağacı buraya kim koydu?
Erik ağacı o. Sulu onu. Bence öldün şu an. Vay. Şundan mı yapmaya çalışıyorum? Şundan mı? Bundan mı? Bundan mı?
Elimi basılı mı tutuyorsun sen?
Püf noktalar söylenmez.
Şöyle.
Aşçıya soruyor mu bunun içine ne atıyorsun, nasıl oluyor?
Ben basılı tutuyorum. Bakalım nasıl olacak.
Derler. Derler püf nokta var. Derler. Seni ham yapar bu.
Evet, son 5 dakikaya girdik.
Gladyolar.
Silah bundan sonra. Tamam mı? Yoksa bıçak mı devam?
Tamam ne diyorsan.
Tamam, silaha dönüyoruz arkadaşlar. Şu farkı bir kapatalım.
Şu farkı kapatalım ya, ben niye durduk yere tarçın yiyeyim?
<laughs> Durduk yere yemiyorum ki.
Çukurda kapışma böyle olur. Silahlarla. Bombayla değil.
Bence de. Bence de kendimi Elhamdülillah TC'yim.
Terörist müsün? Ne bomba atıyorsun? <laughs>
Kendimi kınıyorum şu an arkadaşlar. Kına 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 kına.
Neredesin? 10 fark var. 10 farkı böyle böyle kapatacağım işte. Ne yapayım? Biraz heyecanlansın maç.
Neredesin?
Aynı yerde, hep aynı yer. Düz ortadan geliyorum ben. Eczanedeyim. Sen dolanıyorsun bak. Çık oradan. Çukur. Saklanıp neyi bekliyorsun ki? Uf.
Oh.
<laughs> Kapanmıyor ki ya.
<laughs>
Koş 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 koş. Ortadan gel. Direkt vurayım.
Tamam. Alnımı da açayım mı böyle daha kabak gibi böyle iyi vurun. Ana buraya kanları sıçrar. Tüh. Pis kanım buralara sıçradı.
Uf, çukur çukur çukur. Çukur bize mezar olacak galiba.
Temiz iş. <laughs>
Hadi ama. Yapabiliriz. Nereye saklandığını söyle bari.
İnşaatçıyım oğlum. İnşaata gidelim.
Otopark mı ora?
24'e 12 yeniyorum değerli dostlarım. Hatta 24'e 25'e şey diyebilirim. Evet dedik.
Camdan nasıl vurdun lan?
25'e 12 yeniyorum.
Eczanenin camından vurdu.
Demin deldim ben o eczanenin camını. Deldim camını.
3 dakikada bu farkı kapatırım ölmezsen.
Canı şu an 15-20 arası bir şey. Kaç? Hadi söyle hadi.
Sen nerede olduğunu söyle.
Aa burada.
Ya bir dur bir dur. Hep ben geliyorum.
Dur bir dur bir. Nereye sen geliyorsun lan? IQ mu? Temiz iş. Tam kıçımda. Beraber iki atayı. <laughs> Heyecan. Ben seni neden göremedim?
Çıksana.
Nene.
<laughs> Bir ora bir ora, bir sağ bir sol. Penaltı gol.
Hadi bakalım. Bayağı fark var ama mümkün değil. Hepsini öldürsem bile yetişmez.
Antik eskiden. Ölsene la. Ne oldu abi, çağırıyorlar mı? <laughs> Işığa doğru gitme. Ben şimdi bıraksam bile sen alamam.
Mümkün değil. Bırak o zaman.
Durum onu gösteriyor ama gene de bırakma.
Silahlar da aynı. Ben anlamıyorum. Benimki hatta iki seviye fazla, bir seviye.
Çünkü sen benim klavyemi çektin. Erik ağacının oraya gel.
Erik ağacı mı? Aha burada. Daha vursam ne olacak ki?
<clears throat> Değerli dostlar, görüyorsunuz bıçakta da, silahta da.
%100 fark var. Tamam, maçı bitir öyle konuş. Maçı bitir öyle konuş.
Değerli dostlar, yine vurdum. <laughs>
Maçı bitir öyle konuş. İnsanların dikkatini dağıtma.
Peki. Aa.
Mousepad'i bir daha kullanmayacaksın.
<laughs> Değerli dostlarım, son 5 saniye kaldı. Bu el böyle oldu. Abim kaybetti. Kaybedenin cezasını söylemiştik. Yine hatırlatalım. Bir kaşık tarçını ağzına alıp yutmaya çalışacak. Bakalım nasıl bir görüntü çıkacak. Hep birlikte o zaman ne yapıyoruz? Tarçınlıyoruz. <laughs> Kaçma yok. Bunda kaçma.
<laughs>
Oynamayaydım o zaman. Geç. Böyle kaçma yok. Oynamayaydım o zaman.
Şimdi ben tarçın yiyeceksem sen de tuz yiyeceksin.
Niye ben tuz yiyorum? Ben ne yaptım? Yenilmedim ki.
Ben ne yaptım? Tarçın yiyorum.
Yenildin, kötü oynadın. Bismillah.
Bunun tadı ne kadar kötü biliyor musun?
Arkadaşlar 3'ten geriye doğru sayarak abime elimde bulunan tarçını yedireceğim. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Herkes beğen tuşunu patlatsın, like atsın, abone olsun. Haydi bakalım. 3, 2, 1.
<laughs> Daha yok muydu? Yemek kaşığıyla ver.
Çeneni de mi bize açak oğlum? Oynamayaydın o zaman.
Ver, ben kendim yerim.
Hayır. Rakip rakibe yedirir. Çina, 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 Çina. Cır, cır, cır. Kameraya doğru git. Yorumunu anlat.
Çok acı, çok. Zehir, zehir.
Olmaz olur mu?
<laughs> Bence bir daha ye. Bu sayılmadı.
Tamam. Yanıyor.
Ağzını çalala gel. Nasıl tarçının tadı?
Çok acıydı vallahi.
Tadı damağında kaldı mı?
Böyle hani kırmızı şeker oluyor ya. Kırmızı akide şekerleri onun dibine gelince böyle acı yakıyor ya. Onun gibi oldu. Çok acı bir şey.
Zula kralısın Ahmet Baba de.
Kralı falan değilsin de senin artıların var. Mousepad kullanıyorsun.
Klavyemi bile çıkarttırdın. Bir mousepad kullanıyorum arkadaşlar.
Mousepad kullanıyorsun. Ondan kazandın.
Zula kralısın Ahmet Baba. De bakayım.
Öyle bir şey değilsin. Kralı benim.
Sen olsan olsan kraliçesi olursun. Kraliçe.
Kralı gelsin. Hadi bay bay.